Arkadaşlar bugün burada biz bir e, tören için buluştuk. Sebebi de şu, biliyorsunuz İçişleri Bakanlığımız bize bir genelge gönderdi. Bu genelge üzerinden kurumları denetliyoruz. Bu denetleme sonucunda üç kez bütün kurallara tam anlamıyla riayet eden kuruluşlara güvenli alan sertifikası veriyoruz. Covid güvenli alan sertifikası. Bugün bunun sonucunda on dokuz işletmemize burada bunu verdik. Bunu da e, ilk kez, e, yani bunun sonucunu ilk kez Aksaray'da e, zannedersem biz yapmış olduk. Ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Geçen hafta Aksaray bir ilk kez bir uygulamaya ev sahipliği yaptı. O da şu: pozitif hastalar sürelerini tamamlamadan evden çıkıyorlar. Bu da e, bulaş etkisini ya da e, hızını çok hızlı bir şekilde arttırıyor. Evde pozitif olup da biz gidip kontrol ettiğimizde ekiplerimiz, kişi evde değilse onu müşahede altına alıyoruz ve onu kredi yurtlara getiriyoruz. Kredi yurtlarda o süreyi geçirdikten sonra, negatife döndükten sonra evine tekrar götürüp hastamıza teslim ediyoruz. Bunu biz geçen haftadan beri uygulamaya başladık. Aksaray'ın böyle bir şeye öncülük etmesi bizim için çok değerli ve anlamlı. Ve sizin aracınızla da şunu demek istiyorum. Sadece devletin birimlerinin hassas olmasıyla bizim bu Covid sürecinden kurtulmamız mümkün değil. Herkese ama herkese çok ciddi görevler düşüyor. Biz bu ortak bilinci, şuuru, kolektif şuuru, kolektif aklı oluşturduğumuz zaman Türk milletinin aşamayacağı hiçbir engel yoktur.